Herkese selamlar. Videoları çekmeye başladığımda fark ettim ki botoksum artık açılmaya başlamış. Daha fazla mimik yapıyorum ve kırışıklıklarım ortaya çıkmış. Hazır da yaz geliyorken önlemimizi alalım dedim. Bu videoda kısaca botoks hakkında bilgilendirme yapacağım. Videonun sonunda ise kendime uygulama yapacağım. Botoks, Clostridium botulinum bakterisinin salgıladığı bir toksindir. Kozmetik amaçlı botulinum toksin A kullanılmaktadır en sık. Kas dokusunda bir felce yol açarak kası kasmamızı engeller. Kası kasmamızı engellediği zaman yüzümüzdeki çizgiler açılır, mimiklerimiz kısıtlanır. Anlık olarak çizgilerin açılmasını sağladığı gibi mimiklerimizi çok fazla kullanamayacağımız için ileri dönemde kalıcı yani statik çizgilerin oluşmasını da önlemektedir. Botoks uygulama yaşı genellikle 30'lu yaşları tercih ediyoruz. Kırışıklıklar artık statik kalıcı bir hal almadan önce uygulamaya başlamak lazım ki yaşlanma sürecini geciktirelim. Çizgiler kalıcı hale gelip statikleştikten sonra botoks onları tamamen açmayabiliyor. Bunun üzerine dolguyla rötuşlar yapmak gerekebiliyor. Botoksun etki süresi yapıldığı bölgeye, kişinin kas yapısına, yaşına, bulunduğu ortamın sıcaklığına, nemine bağlı olarak değişmektedir. Ortalama 5-6 aylık bir süre zarfında gayet güzel etkisini göstermektedir. Kas gücü ne kadar fazlaysa, kişi ne kadar sıcak ve nemli ortamda bulunuyorsa etki süresi birazcık kısalmaktadır. Özellikle diş sıkma için yaptığımız maseter botoksunda bu süre daha da azalmaktadır. 4-5 ay sonrasında tekrar o kasılmaları hissedebilir kişi. Botoks yapıldı, yapılır yapılmaz etkisini görüyor muyuz? Hayır. Botoksun kasları felç etmesi, botoksumuzun yüzümüzde oturması ortalama 5-6 günlük bir zaman almaktadır. O yüzden birinci haftada hastalarımızı kontrole çağırıyoruz. Botoksumuz tam oturmuş mu? Asimetrilerimiz var mı? Varsa bunlara müdahale etmemiz gerekiyorsa birinci haftada ufak rötuşlar yapıyoruz. Botoks uygulamasından sonra 4 saat boyunca yüzüstü, sırt üstü yatmamanızı, o gün sıcak suyla duş almamanızı, yüzünüze masaj yapmamanızı öneriyoruz. Onun dışında ertesi gün tekrar günlük hayatınıza dönebilirsiniz. Tüm yüz botoks uygulaması yapmayacağım kendime. Zaten bir miktar halen etkisini gösteren bölgeler mevcut. Fakat çatık kaş çizgisi ve kaş hareketlerim ortaya çıktığı için özellikle çatık kaş alanı için ve alında tam orta hatta ufak hareketlenme başlamış. O bölge için botoks uygulaması yapacağız. Hadi bakalım. İşlem bu kadar basit. Yaşlanmayı önleyemeyiz ama geciktirebiliriz. Geç yaşlanmak, güzel yaş almak için botoksunuzu ihmal etmeyin.